Bak kardeş, ben babamı görmedim. Daha mezarına gidemedim. Ayaklarım götürmedi. O kadar yol geldik beraber dedim, beraber bir Fatiha okuyalım. Halledelim bu meseleyi.
O mesele benim değil kardeş. Benim böyle bir meselem hiç olmadı. Sen şimdi git yap görevini, beni de karıştırma, tamam mı?
İyi bir insan değilsin sen. Adam ölmüş, defteri kapanmış. Onun artık yukarısıyla var meselesi. Tamam ben anlayayım seni. Halallık verme. Tamam. Affetme, tamam haklısın. Onu Allah affetsin zaten, o kapattı defter. Ama mesele o değil.
Bak kardeş, ben seni anladım. Sen de beni anla şimdi. Piçim ben. yirmi beş sene önce koyuyordu adamı ama e geldik artık otuz beş yaşına. Kimsenin baba falan sorduğu yok. Senin baban otuz beş sene önce gelip anama kaydı diye benim de babam olmuyor, anladın mı? Ortada bir hata var. Benim anam onun hesabını ödedi. Ben de ödedim. Şimdi ben gidip oraya Fatiha'yı okursam hesap sorarım. Hiçbiriniz de veremezsiniz o hesabı bana. Anladın mı?
Mesele o değil be kardeşim.
Nedir lan mesele?
Nedir bilir misin mesele? otuz beş sene sonra öğrenmişim ki kardeşim var. Mesele bu. Ama sen dersen ki kardeş mesele yok. O vakit mesele yok. Eşyalarım Fuat Hacı'da, gidelim alalım eşyalarını, sonra yolcu edelim seni. Sonra sen sat mesele.
Dünya yansa yorganın yok içinde. Harap olmuş evin dükkanın mı var?